Hıdırellez, İlyas'la Hızır'ın yeryüzünde buluştuğu gün olarak biliniyor ve bu tabii ki dinler dahi ortaya çıkmadan insanların her zaman yaptığı, kutladığı bir ritüel. Aslında baharı kutluyoruz, değil mi? O baharın coşkusunu ve baharın enerjisiyle birlikte dileklerimizi evrene tohum olarak saçıyoruz. Daha sonra bize dönsün diye. Aslında yaptığımız her şey birbirini tamamlıyor. Yani aynı şeyler dini ritüellerde de var. İşte bütün ülkelerde ayrı ayrı dinlerde bunlar kutlanabiliyor. Şamanlar ayrı bir ad vermişler. İşte Hristiyanlar ayrı bir ad vermişler. Müslümanlar ayrı bir ad vermişler. Önemli olan herkesin bunu aynı güzel amaçla yapması. Hıdırellez'de neler yapıyorduk? İşte benim annemden hatırladıklarım, Allah rahmet eylesin. Ben de her sene onları yapmaya çalışırım. Yağmur suyu toplardı Hıdırellez için ve o yağmur suları bizde bayağı bir kazanla falan olurdu. Onunla pazar, yani altısı sabahı, çünkü Hıdırellez ne zaman başlıyordu? 5'i ikindi namazından sonra 6'sı ikindi namazına kadar devam ediyor Hıdırellez. İşte biz de 6'sında sabahleyin böyle camları, kapıları her yere açtıktan sonra balkonda bekleyen yağmur suyuyla bir duş alırdık hafif. İşte elimizi yüzümüzü yıkayıp güzellik suları olsun, sağlık suları olsun. Bütün böyle işte hastalıklardan, nazarlardan arınalım bu sularla gitsin diye bunu yıkardık. Üç kere böyle yapardık. İşte 3 kere yüzümüzü yıkardık falan. Üzerimize su serperdik eğer yağmur suyumuz azsa, çok değilse, yıkanamıyorsak. Bunu şu anda başka suyla da yapabiliriz eğer yağmur suyumuz yoksa. Yine bir gül ağacı, yani Hıdrellez'in olmazsa olmazlarından, fakat bu sene gülü bulamayabiliriz. Ne yaparız o zaman? Yine ben böyle pratik bir şey, bir parça kumaşım var. Şunun altını böyle büzeriz iğneyle. Büzdükten sonra bunu bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Tekrar alttan, şimdi iğnemiz yok tabii, böyle hızlı olsun videomuz diye. Çünkü IGTV hepsini almıyor. Bu şekilde bir kendimize gül yapıyoruz. Bunu bir sopaya takıp toprak saksımıza, balkonumuza, camımızın kenarına koyup maksat ritüeli gerçekleştirmek. Evet, tabii ki aslında gülün kendi kokusu, frekansı biliyorsunuz en yüksek çiçeklerden. Ama olsun, bilinçaltı buna da inanır. Onu gül olarak kodlarsak bilinçaltımız buna inanır. Önemli olan zaten onu inandırmak, onun tohumlarını atmak. Daha sonra neler yapıyorduk hatırlayalım. Bir kere o gün hiçbir şekilde temizlik yapmayız evimizde. Çamaşır, bulaşık yıkanmaz. Özellikle genç kızlar, evlenmemiş kızlar kesinlikle bulaşık yıkamaz. Annem yıkatmazdı.
İşte temizlik de yapılmaz o gün çünkü bir gün önceden hazırlıklar yapılır, temizlenir her yer. Belki bir helva yapılabilir o gün böyle mutfakta bolluk bereket olsun diye. Yani tahıllar falan, hani onlardan bir şeyler haşlanabilir, çorba yapılabilir. Hani mutfak hareketli olabilir ama bunun haricinde temizlik falan hiçbir şey yapılmıyor. Yeşil hiçbir şey kopartılmaz. Zaten de kopartmayalım. Onlar dalında çok güzel, öyle kalsınlar. Yapılmayacak olanları ben bu kadarını biliyorum. Yapılacak olanlardan da 7'şer nohut ya da fasulye dikiyoruz. Ailede kaç kişi varsa o nohut ve fasulyeyi o yıl içerisindeki tüm nazar, hastalık, üzerimize gelecek kaza, bela her neyse o nohut ve fasulyeye yüklediğimizi düşünerek toprağa dikiyoruz. Bu da yine bir arınma vesilesi. Başka ne yapıyoruz? Şeyler yapıyoruz, değil mi? Kağıda işte çiziyoruz. Ev, araba almak, neyi almak istiyorsak onu toprağa gömüyoruz. Ertesi sabah yine topraktan onu alıyoruz. Aslında bir suya atmak çok güzel olur. Su dilekleri böyle hızlı bir şekilde oldurur ama cüzdanımıza koyarız. Onu daha sonra ne zaman bir su kenarına gidersek onu atabiliriz. Biz geçen sene atölyemizde böyle küçük keseler hazırlıyorduk. İçine Hıdırellez duası koyuyorduk. İşte bir tane bileklik koyuyorduk. Kodlanmış oluyordu. O bilekliğimizi yıl içerisinde böyle takıp işte bunu sağlık, berekete kodlayabiliriz. 21 gün bu bilekliği biz takmalarını tavsiye ediyorduk verdiğimiz kişilere. Geçen sene ve diğer senelerde çok çok güzeldi ritüellerimiz ama bu sene korona var. Biz de evlerimizde yapacağız. Yine buğday koyuyorduk. Böyle küçük bir şeyin içerisine siz de yapabilirsiniz. Küçük kilitli bir torbaya ve nazar boncuğumuzu takıyorduk. İşte içinde duamız var ve küçük bir de daha küçük bir keseye de para koyuyorduk. O paramızı da dikip bu kesemizin içine koyup gül ağacına bağlıyorduk. Bağlamalarını söylüyorduk ve neşeyle, güler yüzle o gün giriyorduk. Bunu bağlıyorduk. Sabahleyin de bunu alıp hemen açıp işte cüzdanımızı da açık bir şekilde bırakıyorduk. Hızır ona dokunsun, bolluk, bereket olsun diye. Ve ondan sonra ne yapıyorduk? O parayı da hemen cüzdanımızın içerisine koyuyorduk. İnanın deneyin. Çünkü hala yazıyorlar. Biz sizin işte o Hıdırellez kutlamanıza geldikten sonra o para bize çok bereket, uğur getirdi diye. İnşallah sizlere de uğur, bereket getirir. Bu arada ben bunu daha önce WhatsApp grubuma sesli kayıt olarak atmıştım. Arkadaşlardan da hani paylaşmalarını istemiştim. Başka benim bilmediklerim varsa siz de onları paylaşın demiştim. Onlar da çok güzel bir video aslında paylaşmışlar. Bundan sonra onu da izleyebilirsiniz. Suzan kardeşin. Orada da yine hemen iki arada anlatayım. Çok güzel yumurtayı boyamışlar gıda boyasıyla. Başka bir boyayla da olabilir. Sabahleyin onu yüzünüze sürüyorsunuz. İşte güzellik, gençlik versin diye. Bu benim çok hoşuma gitti. Mesela ilk defa ben bunu duydum. Bunu yapacağım. Ve ısırgan otu diyor. İnşallah ısırgan otu yani bulabileceğimi ben şu anda zannetmiyorum. Çünkü dışarı çıkıp nasıl alacağız ama olsun.
Ona benzer bir şeyler, dikenli bir ot <laughs> bulmaya çalışacağım. Onu da topuklarımıza üçer kere böyle vuruyormuşuz. Daha hızlı, süratli olsun işlerimiz diye. Gerçi ben zaten biraz aceleci, hızlı bir tipim. Hatta bu aralar hep Ocak ayından beri korona olmadan o yüzden bir inzivaya çekilmiştim. Daha sakin, böyle daha içimle baş başa kalmak için. Çünkü sakinliğe de çok ihtiyacımız var. Ben ona niyet etmiştim ki zaten korona geldi. Demek ki ruh biliyor ne yapması gerektiğini. Korona günleri de bize zaten sakinliği, sabrı, tevekkülü ve teslimiyeti iyice bir öğretiyor. Çok şükür bunları anlamaya ve idrakini esas yaşamaya nasip etsin Allah'ım diyorum. Çok mutlu, çok güzel Hıdrellezler diliyorum size. Öpüyorum, sevgiler.